Bu joystick'i denemelisiniz agam. Bakın. HS'ye bakın. Hocam böyle bir HS yok. Hoş geldiniz öncelikle. Bugün size hassasiyet vermeyeceğim arkadaşlar. Minecraft neden gelmiyor diye. Ay Minecraft dedim ya, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar hep hassasiyet atıyordum. Birazcık da joistick atayım dedim. Joystickle alakalı. Allah ekran kaydı. Arkadaşlar bu joystick'i denemelisiniz agam. Bakın. HS'ye bakın. Hocam böyle bir HS yok. Bu nedir agam ya? Öncelikle videomu izlemeyi unutmayın. Videonun içinde ayrıntılar gizleniyor. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz anlarsınız nasıl böyle HS atacağınızı. Hemen arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın ilk önce nişan alırken kamera düşüyor arkadaşlar, bakın. Bunu alıyorsun ya, böyle hareket ediyor. Bu eğiminizi bozuyor. Bakın. Bu şekil eğim bozuyor. Bakın bunu kapattık. İzleyin. Bak şurada eğim bozmuyor. Gördünüz mü? Görüyorsunuz. Bak bu eğilerken kamera üstünde böyle dikizdeyken şöyle hızlıca dönüyor arkadaşlar. Bak onu böyle eğim alamıyorsunuz dikizdeyken böyle, bakın. Görüyor musunuz? Şimdi bunu kapattık. İzleyin. Dur.
Gördünüz bu şekilde. Hemen gelişmiş kontrollerden arkadaşlar. Bak üçüncü nişancı bakın arkadaşlar. Bunu yine 90'a çekerseniz tablet boyutu olur. Mermi çok kaçırır. Bakın tablet gibi oldu. Görüyorsunuz. Ama yine de işinize yarar. Agam bu ne ya? Herkesin işine yarayacak. Bunu kesinlikle 90'da oynayın. Ben eskiden 85'teydim. Şimdi 90'a geçtim. Bakın arkadaşlar, FPS yükseldikçe ona ben de diyorum neden kasıyor ya. Evet, tamamdır. Arkadaşlar FPS yükseldikçe yani daha da fazla HS atmaya oranınız yükselir. Bu da iyi bir şey. Ben 83'te kullanıyorum ben. Görüyorsunuz. Full headshot geliyor. Hemen şimdi burayı gösterdik. Şimdi butona giriyoruz. Arkadaşlar bakın. Bu butonumuz 103'te. Yine benim bu kontrollerimi almak isteyen, oynamak isteyen de alabilir. Sıkıntı yok. Kopyala ve paylaş. Şimdi biz bunu aldık. TDM'e nasıl getiriyoruz? Arkadaşlar bu kaydet butonuna tıkladık, tamam mı? Sonra TDM seçmesini açtık. Sonra klasik 3.0 şahısı açtık. Bunu dedik, bakın buraya geçiyor. Bak buradaki ayarlar azıcık kaymış. Klasik 300 tamamdır. Bakın bu şekilde getirebiliyoruz arkadaşlar. Bunu da size öğrettiğim iyi oldu.
Şimdi joystick'i nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Bakın. Böyle değil bakın. 2-3 saniye bak. Arkadaşlar abartmayın. Böyle 3 saniye, 2 saniye bak. Bak. 1 saniye buraya, 3 saniye buraya diye abartmayın. 1 saniye buraya, 2 saniye buraya. Görüyorsunuz zaten. Bazıları 1 saniye bakın. Dur dur dur. Bak. Burada başlatıyor 1 saniye, 3 saniye. Arkadaşlar eğiminiz kayıyor öyle bakın. Buraya 1 saniye, buraya 2 saniye, buraya 1 saniye, buraya 2 saniye. Bakın. Buraya 1 saniye, buraya 2 saniye, buraya 1 saniye, oraya 2 saniye. Bakın buraya 1 saniye, buraya 2 saniye, buraya 1 saniye, oraya 2 saniye. Adamın zaten o zamana kadar kaskı gidiyor. Ama oturmanızı da öneririm. Ben çok oturmadığım için eğimim bozuluyor. Bakın görüyorsunuz. Bir saniye. Benim eğimim bozuluyor arkadaşlar. Ben oturmayacağım. Buraya bir saniye, buraya 2 saniye. Arkadaşlar bunları yapmalısınız. Dur dur, hızlı koşu hassasiyetini de vereyim de size. Bakın 82. Abone olursanız sevinirim. Bir de HS atmak için hassasiyetlerim HS atmıyor diyorsanız arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi jiroskopum benim 250 ya. Bunu 200'e düşüreceğiz. Neden? Çünkü bakın şu şekil HS atma oranınız daha da gelişiyor. Neden bakın arkadaşlar. Şimdi jiroskop dönüyor ya bu şekil. Bakın burada az dönüyor. Neden? Çünkü jiroskopu düşürdük ve jiroskopu düşürdüğümüz için kafaya gittiği için kafada duruyor böyle. O yüzden abone olun, like atın, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, mutlu kalın. Sizi seviyorum. Takipte kalın. Bye.